Onu ilk gördüğümde zaten tanıyorum gibi hissettim.
Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte rezilliklerinizi okuyacağız. Hayatta bazen kendimizi gerçekten çok rezil hissediyoruz. Ama endişelenmeyin, hepimizin rezil olduğu en az bir anı var. Bugün bir diğer yapacağımız şey sizin rezilliklerinizi sıralayacağız. Çünkü hayatta bazen halimize şükretmek gerekir. Bir nevi o tarz bir şey yapacağız. O zaman ben size sıramı açıklayayım. Bu aynı ben. Olur öyle şeyler. Au. Hayırdır? Bu ne? Utançtan buzdolabını sırtladım. Bu arada Instagram'a story koydum ve story'yi koyarken de şunu söyledim. Komik bir video çekeceğim, ona göre yazın dedim. Eğer ki Instagram'ımı takip etmiyorsanız alta bırakıyorum, takip edebilirsiniz. Çünkü Instagram'da bu tarz videoları daha aktif bir şekilde alıyorum. O zaman ilk utanç verici anımızla başlıyoruz. Abla bir keresinde kuzenimin düğün videoları için benim telefonumu bilgisayara bağlamıştık. Eyvah geliyor. Ve benim o zamanlar ciddi ilişkim vardı. 3 senelik. Bir sürü fotoğraflarımız vardı gizlide. Ben onları çıkmaz umuduyla telefonumu verdim. Ve benim dosyalarımın hepsi çıktı. Babam bunlar ne deyince ben de eski arkadaşım falan deyip uydurdum. Sonra konuşacağız seninle dedi. Ve konuşmadı. Ta ki bugün amcamla galerime bakarken babam oradan sevgilisinde fotoğrafları vardır dedi. Hala şoktayım. <gasps> Of. Çok sert bir şekilde giriş yaptık. Bence bunu herkes hayatının en az bir döneminde yaşamıştır. <laughs> Benim de yaptığım acemiliğe bakın arkadaşlar. Bunu sakın siz yapmayın. Ben telefonumu babamın arabasına bağlamıştım ve sevgilim aramıştı. Ekranda da kocaman sevgilim kalp yazıyordu. Arkadaşlar gerçekten o an yerin dibine girmiştim ve babama yaptığım açıklama şuydu. Arkadaşımı sevgilim diye kaydetmiştim. O yüzden seni bu aynı bene koyuyorum. Çünkü bu aynı ben. Sıradaki rezil verici anımıza geçiyoruz. Rezil verici. Bu sene servisle gidip gelmeyi bırakmıştım. Okul çıkışı eski servisimi gördüm. Servisten bir arkadaşım el salladı. Ben de bana sallıyor sanıp el salladım. Sonra bir baktım yan tarafımda arkadaş yürüyormuş. Ona yapmış. Umarım beni görmemiştir. Ay. <laughs> Ay bu gerçekten çok utanç verici bir şey. Ben bunun benzerini durakta yaşamıştım. Biri bana el sallamıştı. Ben de ona el sallamıştım. Meğerse bana sallamıyormuş. 2 numaralı rezilliğimizi olur öyle şeylere koyuyorum. Çünkü olur öyle şeyler. Sıradaki rezilliğimize geçiyoruz. Lisede İstiklal Marşı sırasında beklerken arkadaşımla bayağı muhabbete dalmışız. Ki bütün okul konuşuyor. Müdür bir anda bana seslenip kürsüye çağırdı. Ben de çıktım. Tüm okulun önünde azarladı. <gasps> Neye bu kadar güldüğümü sordu. Aşağılamıştı. Çok utanmıştım. Of. Ya bence şu hayatta en saçma şey bir öğretmenin, bir müdürün, bir otoritenin bir insanı herkesin önünde aşağılaması. Yani sen şimdi bu çocuğun özgüvenini kırdın. Aşkım üzülme, eminim birçok kişinin başına bu gelmiştir. 3 numaralı rezilliğimizi ben utançtan buzdolabını sırtladıma koyuyorum. Gerçekten utanç verici bir anı ama emin ol senin dışında birçok kişinin de başına bu gelmiştir. Bir diğer utanç verici anımız. Otobüs durağına yürüyordum. Kaldırımda boşluk varmış. Oraya takıldım. Bir de üstüne gülme krizine girdim.
Arkamda yürüyen adam sadece yüzüme mal mal baktı ve hafif bir tebessüm edip usulca oradan uzaklaştı. <laughs> Bu bence çok okey bir şey. Bu o kadar utanç verici bir şey değil. İnsanlık hali yani, ayağımızda mı takılması? 4 numaralı rezilliğimiz olur öyle şeylere koyuyorum. Sıradaki anımız. Bir keresinde okulda tahtadan bir şeyler açtık. Zenci göt videoları. Biliyorum çok cringe ama küçüktük. Neyse sonra arkadan biz bilmeden hoca gelmiş. Arkadaşlar da söylemiyor. Ben de zenci göt diye bağırdım. Malım. Sonra hoca da böyle yazık diye baktı gitti. Sonra çok kötüydü. Gerçekten çok utanç verici bir anı. Ben de lisedeyken şöyle bir şey yaşamıştım. Bizim zamanımızda tabii öyle şeyler yoktu arkadaşlar. Biz kitap okuyorduk. Bir kitap almıştık işte Gri'nin 50 tonunu kitabını almıştık ve bütün kızlar okuyorduk. Sonra öğretmenimiz kitabı almıştı ve saklamıştı. Gerçekten çok gerici ve ürkünç bir anıydı. Bu anıyı ben hayırdır bu ne kategorisine koyuyorum. Çünkü gerçekten hayırdır anı yaşanmış. Arkadaşlarımla kafeye oturmaya gittik. Pek paramız da yoktu. Americano söyledik. Adam bana sıcak verdi. Soğuk istememe rağmen. Üstüne tadını da beğenmedim. Sonra mal gibi BİM'e gidip süt alıp Americano'ya koydum. Ya sen ekonomik bir şey yapmışsın ama bence böyle durumlarda özgüvenimizin gelmesi gerekiyor. Hakkını savunman gerekiyor. Bir dahakine bence hakkını savun ve de ki ben soğuk istemiştim de ve olması gerektiği gibi olsun. Bu bence eminim birçoğumuzun başına geldi. 6. rezilliğimizi olur öyle şeyler kategorisine koyuyorum. İçi dolu olan tuvalete girdim. Adamla bakıştıktan <laughs> sonra oradan kaçtım. Ay! Arkadaşlar bu hayattaki en kötü şey. Tuvalete giriyorsunuz ve tuvalet kirli. Sizden sonra giren insan tuvaleti kirli görüyor ve sanki siz yapmışsınız gibi. Gerçekten hayattaki en kötü, en, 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 en utanç verici anlardan biri. 7. anımızı aa kategorisine koyuyorum çünkü gerçekten aa yani çok üzüldüm ya, kıyamam sana. Sıradaki rezilliğimiz. Nargile içerken üstüme kustum. Nasıl yani? Şu an o anı hayal edemiyorum. Gerçekten çok çok utanç verici bir an. Şu ana kadar dinlediklerimiz arasında bence en utanç vericisi buydu. O yüzden 8 numaralı anımızı utançtan buzdolabını sırtladıma koyuyorum. Odamdaki posterleri öperken babam odaya girmişti. <laughs> Bence çoğu genç kız ergenlik döneminde odasındaki posterle konuşmuştur ve bir tık ikinci seviyeye geçmiştir. Bu konu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Seni yargılayamayacağım çünkü bu aynı ben. Bunun hakkında açıklama yapmak istemiyorum çünkü çoğunuz ne kadar One Direction hayranı olduğumu biliyorsunuz. Ve ben de zamanında genç, ergen bir Directioner'dım.
Bazen birini o kadar çok seversin ki anlatmaya kelimeler yetmez. Ama ben anlatıyorum. One Direction.
Diğerine geçiyoruz. Sevdiğim çocuk benden bir yaş küçük ve benden kısa diye sübyancı muamelesi görüyorum. Allah aşkına ilişkilerde illa erkek mi büyük olmak zorunda? Kızlar da diğerlerinden büyük olamaz mı? Bence olabilir. Erkekler büyük olunca sorun olmuyor. Kızlar büyük olunca niye sorun oluyor?
Yani sana bu muameleyi yapanlar saçmalamış. Ben mesela kendimden 3 yaş küçük kadar biriyle ilişki yaşayabilirim. Ama eğer kafası olgunsa. Ama şöyle bir detay da var. Bu bir gerçek. Bunu erkek arkadaşlarım da söylüyor. Erkeklerin hayata karşı olgunlaşması bir tık daha geç oluyor kadınlara göre. Bence bu çok utanç verici bir şey değil. Bunu ben olur öyle şeyler kategorisine koyuyorum. Bakalım sıradaki rezilliğimiz ne? Ben ortaokulda bir çocuktan hoşlanmıştım. Ama çocuk okulun en yakışıklısıydı. Sonra arkadaşlarıma söyledim. Bunlardan biri de benim gibi çocuğu aşırı yakışıklı buluyordu. Hemen gidip o çocuğa ve bütün okula yaydılar. Aha! Daha sonra bu çocuğu benim gibi yakışıklı bulan kız çocukla ben bahanesiyle konuşmaya başladı. Çocuk da tipini falan bilmiyor. Ben de nasıl utanıyorum. Sonra işte elinde sonunda görmüştü ve koridorun ortasında bu mu lan Cemre diye anırmıştı.
Pardon? Pardon?
Hala utanıyorum. Allah belasını versin o arkadaşım dediğim kız da daha sonra sevgili olmuştu bununla. Bu tam bir backstabber ve enişteci vakası. Aslında burada rezil olunacak bir şey yok. Sana bunu yaşatanlar bence asıl reziller. Çünkü bir insanı seviyorsan seviyorsundur. Yani tutup da şey diyemez. Ha beni seviyormuş diyor diyorsa gerçekten o insan ergen ve gerçekten hayat seni bu iğrenç insanlardan kurtarmış. Bu bence çok rezil bir anı değil. Kendini sakın üzme. Ben senin yanındayım. Bu anımızı olur öyle şeyler kategorisine koyuyorum. Çünkü herkes bunu hayatında yaşamıştır. Yalnız değilsin. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorumlarda siz de rezil anılarınızı yazmayı unutmayın. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum. O zaman sıradaki anıya geçelim. İlk önce selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Kurban olurum sana. Bir keresinde ben 6 yaşındayken annemle tatile Bolu'ya, anneannemlere gittik. Annem sadece beni alıp çarşıya gitti. Sonra çarşıda annem sebze bakarken ona benzeyen bir kadın da sebze bakıyordu. Sonra o kadın gidince ben de kadının arkasından gittim. Kadının elini tuttum. Kadın sen kimsin dedi. Ben de çocuğunum dedim. Kadın annen kim dedi. Sonra kadının çocuğu geldi. O benim annem dedi, bana vurdu. Sonra ben çocuğa tekme attım. Sonra çocuk bana vurdu. Ben de tam çocuğa vuracakken annem geldi. Özür diledi, çok utanmıştım. <laughs> Bu gerçekten şu ana kadar okuduğum en tatlı anılardan biri. Yani küçükken annelerimizi karıştırabiliyorduk. Bu bence çok normal. Bu anıyı olur öyle şeyler kategorisine koyuyorum. Peki 13 numaralı rezilliğimiz bakalım neymiş? Küçükken misafirliğe gitmiştik ve ben oyun oynuyordum. Daha sonra aklıma camdan bakmak geldi. Cam demirli bir camdı. Çünkü ikinci kattaydık ve çocuklar vardı. Ben cama çıktım, izlemeye başladım ve bir adamı babam sandım. Adama bağırdım. Sonra ben o demirlerin arasından camdan aşağı düştüm. Ama benimle nasıl dalga geçmişlerdi anlatamam. Uf, bu biraz sert bir anı oldu. Bu bence utanç verici anıdan ziyade bir travmatik anı olmuş. Az önceki hikayeyle çok benziyor. O yüzden bunu av kategorisine koyuyorum. Çünkü kıyamam sana ya. 14 numaralı rezilliğimize geçiyoruz. Abla selam, seni seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Abla biz zaman zaman okuldaki kişileri işletiyorduk. Daha sonra bir çocuğu işlettik. Aşık rolü yaptık. Çocuk bayağı egoist biri bu arada. Daha sonra aylar geçti. Bu çocuk bize boş boş bakıp sırıtmaya başladı. Bir iki derken umursamadık ama zamanla anladık ki bu çocuk biz olduğumuzu anlamış.
Biz bahçeye çıkmamaya çalışıp üst kat camından gözetliyoruz çocuğu. Çocuk bir anda bize baktı, çok utanmıştım. Her şey normaldi. Derse gireceğimiz zaman çocuk sınıfta bana dedi ki oradan gözüküyorsunuz. Çok utanmıştık. Buradan o çocuğa sesleniyorum. Hayırdır abi ya, sürekli bize bakıyordu. <laughs> Aşkım zaten siz çocuğu işlettiğiniz için bunu yaşamanız muhtemeldi. Böyle olaylarda eğer ki işletme yapacaksanız sadece bir insan bilecek, o ve sen. Yoksa gerçekten bütün herkes öğrenir. Bu anıyı hayırdır bu neye koyuyorum? Çünkü içinde hayırdır lafı geçmiş. 15 numaralı rezilliğimize geçiyoruz. Ben küçükken bir keresinde sınıfta en ön sırada oturuyordum ve bir hoca gelip bize çok pis bir sınıf olduğumuzu söyleyip çok kızmıştı. Tabii biz de sessiz sessiz oturuyorduk. Sonra o sessizliğin tam ortasında kesin osuracak. Ben bir anda <laughs> osurmuştum. Ve herkes gülmüştü, çok utanmıştım. <laughs> Ya bu osuruk şakaları ve osuruk muhabbetleri gerçekten gerçek bir rezil anı bence budur. Bu konuyla ilgili mesela ben lisedeyken asla uyuyamıyordum çünkü korkuyordum, yani insanız, hani uyuyoruz, rahatlıyoruz diye. Ama bu gerçekten çok utanç verici bir anı. Bu anıyı utançtan buzdolabını sırtladıma koyuyorum. Bakalım 16 numaralı rezilliğimiz neymiş? Yaz ayında dedemle sürekli dışarı çıkıyorduk. Kuzenlerim falan da geliyordu. Biz yürürken kafama kuş sıçtı. Ne güzel işte, şanslı günündeymişsin. Acayip utanmıştım. Bir de küçük olduğum için ve daha o zamanlar asansörden korktuğum için illa biri yanımda olması lazımdı. Ve o zaman da dedem yaşlı olduğu için yine yavaş yürüdü. Ben de eve gidinceye kadar full yere bakarak yürüdüm. Çünkü her yerim bok götürüyor. Herkesten çok utanmıştım. O an zaten eve gidince de direkt banyoya girip saçımı falan yıkadım. Ya bence bu çok okey bir şey. Bunu ben olur öyle şeylere koyuyorum. Hani bardağı dolu tarafından bakalım. Şanslı günündeymişsin. Peki 17 numaralı rezilliğimiz bakalım neymiş? Benim bir gün okulda tuvaletim gelmişti. Eyvah. Benim hayattaki en büyük korkularımdan biri okulda tuvalet yapmaktı. Gerçekten okul tuvaletleri korku tüneli gibi ya. Çok pis, kırık sabunlar, her yer kirli.
Yeter! Gelme üstüme! Allah için! Yeter!
Okulda tuvaleti gelmiş ve ilkokula gidiyormuş. Binalar farklıymış. 1 ve 2'ler diğer binada, 3 ve 4'ler diğer binada. Ben de tuvalete gitmek için 1. ve 2'lerin binasını tercih ettim. Yukarı çıktım, tuvalete girdim ve o an altıma işedim. <laughs> Çok özür dilerim. Ondan sonra öğretmeni bulup söyledim. O da bana yedek kıyafet olarak cırtlak pembe don verdi. Onu giydim ve eve dönüş servisine de o donla bindim. Aklıma başka anı gelmedi. Sizi seviyorum. <laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Dediğim gibi bu bence hepimizin gizlice yaşadığı bir rezilliklerden biri. 17 numaralı rezilliğimizi ben bu aynı bene koyuyorum. Lütfen sorgulamayın. Ablam ve eniştem ile birlikte kafede otururken eniştem espri patlattı. Önce domuz sesiyle güldüm, sonra biraz durgunlaştım. Tamam bir daha yapmam dedim. Buzlu bardaktan bir yudum aldım. Garson boşları toplarken tekrar espri patlattı ve bu sefer ikisinin yüzüne de suyu püskürttüm.
Ve garson iğrenerek yüzüme baktı. O kafeye gittiğimde garson selam bile vermiyor. Normalde merhaba iyi günler dediğimde iyi günler derdi. Ama o olaydan beri demiyor ve iğrenerek suratıma bakıyor. Yüzümde bok varmış gibi. Ya sana kıyamam ben ya. Gerçekten. Bu bence ya gülmüşsün, niye bu kadar abartılıyor ki? Evet biraz böyle insanın üstüne su püskürtmen bir tık ayıp olmuş olabilir. Ama bu kadar da merhaba dediğinde cevap almayacak kadar değil. Bu rezilliğimizi ben AU kategorisine koyuyorum. Çünkü gerçekten kıyamam dozunda bir rezillik. Bakalım bir diğer rezil anımız neymiş? Çok anı sayılmaz ama olsun. Ben 6-7 yaşında falan hastaydım. Gece mide bulantısına uyanmıştım. Annem de gececiydi. O yaşlarda babamdan korkuyordum. Neyse kusmak için tuvalete gittim. Kusup yattım. Sabah uyandım ki annem halıyı siliyor. Ben tuvalete kusacağım diye tuvalete gidene kadar yere kusmuşum. Kusmuğuma basıp da yatağa yatmışım. O zamana göre çok korkunç bir şeydi ama yazarken çok komik geldi. Gerçekten çok komik bir anı. Bunu ben hayırdır bu ne kategorisine koyuyorum. Gerçekten annelerimizi öpüp başımıza koymamız gerekiyor. Bir sonraki utanç verici anımıza geçiyoruz. Bir gün babaannemler ve kuzenimle birlikte parka gitmiştim. Kaydırağa işedim. <laughs> Bir dakika, çok hazırlıksız yakalandım. Kaydırağa işedim, kimseye söylemedim utançtan. 2 saat bekledim. Kaydırakta oturuyordum. Sonra bir tane adam çocuklarıyla beraber geldi ve bana kalkar mısın dedi. Benim de çişim kurumuştu. Ben de kalktım. Sonra adamın çocukları kayarken çocuk dedi ki burası kokuyor. Ben de utançtan babaannemlere gidelim diye yalvarmaya başladım. Sonra adam dedi ki çocuğunuz işemiş kaydırağa. Ben de utançtan yerin dibine girdim. Babaannem de söyleseydin ya ağaç dibine yaptırırdım. Bak kuzenin de oraya yaptı dedi. Ve eve gittik. 4 ay sonra İzmir'e taşındık. <laughs> Ya gerçekten adamın yaptığı ayıp bence burada. Sonuçta o bir çocuk ve elinde olan bir şey değil ki. Ama sen de babaannene söyleseydin bir tık erken önlem daha iyi olabilirdi. Ben bu anıyı kıyamam kategorisine koyuyorum. Çünkü gerçekten tam kıyamamlık bir hareket. Bir sonraki rezil anımız. Oo, ıssız adam. Abla şimdi bir çocuk var, sevgili gibi bir şey olduk biz bununla. Ayrılma kararı almıştık. Sonra ben de anlamazdın açmıştım. Sonra ıssız adamın ayrılma sahnesini izledik. Orada bana adımı söyledi. Ben seninle ayrılmak istiyorum dedi.
Yeter! Allah için yeter!
Bir sonraki rezil anımız. Ben 2,5-3 yaşlarındayken Etkin Doruk diye bir arkadaşım vardı. Ve aynı sitede oturuyorduk. Taşınacaktı. Ben de onu çok sevdiğim için o taşınacakken yerlere yatıp yeri yumruklayıp ağlamıştım. Annem anlattı, dinlerken bile utandım. Eğer ki bu videoyu izleyen Etkin Doruk varsa bu arkadaşımızı bulsun ve kavuşun artık. Küçükken arkadaşlarımız taşındığında gerçekten çok üzücü şeyler oluyordu. Ben de buna benzer bir şey yaşamıştım. Bu anıyı o yüzden bu aynı bene koyuyorum. Umarım Etkin Doruk'a ulaşırız. Bir sonraki anımız, ya benim derdim sesimin ince olması. Bu olay bugün yaşandı. Bir tane 3. sınıf velet yanıma geldi. Abla sesin niye ince? Düdük kaçmış gibi. Ben bir ağladım zaten. Kendimi sevmiyorum. Bir de bu geldi başıma. Arkadaşlar bu ses ince konusunda seni çok iyi anlıyorum bir tanem. Biliyorsunuz yani benim de sesim ince ve ben sesimi inceltmiyorum. Benim de mesela küçükken sesim ince diye hoşlandığım çocuk kafama basketbol topu falan atmıştı. Yani hala videolarımda sesim yüzünden linçleniyorum. Kötü yorum alıyorum. Ama benim sesim doğuştan beri böyle ve bu senin elinde olan bir şey değil.
Bence yapman gereken şey kendini sevmen. Herkesin ses tonu farklıdır. Eğer ki sen gerçekten kendini seversen bir süre sonra o insanların dediklerini umursamıyorsun. Ben artık o kadar sesim hakkında gelen yorumları umursamıyorum. Arkadaşlar çünkü ben böyleyim ve benim sesim böyle. Ve sesimin çok aşırı ince olduğunu düşünmüyorum. Sadece bana gıcık oldukları için öyle yazdıklarını düşünüyorum. Lütfen güçlü ol. Bu rezillik değil. Buna ben rezillik demiyorum. Bunu ben bu aynı bene koyuyorum. Lütfen kendini kötü hissetme. Ben seni çok seviyorum ve gerçekten çok iyi anlıyorum. Diğer rezilliğimize bakalım. Abla gülerken canım yandığı zaman istemeden inliyorum. Bir kere okul koridorunda gülerken arkadaşım bana vurmuştu ve bayağı sesli bir şekilde inlemiştim. Herkes bana bakmıştı. Çok rezil ve utanç vericiydi. Ama gül. Hayat gülünce güzel. Sakın bu yüzden gülmemezlik yapma. Hayırdır? Bir keresinde annemle güne gitmiştik. Tabii o zamanlar daha 8-9 yaşındayım. Tuvalete girmiştim ve tuvaletin deliği tıkalıydı. Aa, ben bunun sonunu biliyorum. Allah'ım yarım saat uğraşmıştım pisliğin gitmesi için. Sonra tabii ki pislik gitmedi. Sonra ev sahibi girdi ve kadın tuvaletten çıkınca yüzünde sövme şekli vardı. Ve çok utanmıştım. Ve bu benim hep başıma gelir maalesef ki. Neyse seni çok seviyorum ablacığım. İyi ki varsın. Hayırdır? Bu tuvaletlerden ne çektik arkadaşlar ya? Gerçekten en büyük rezil anılar bu tuvalet ve kirlilik konusunda. Bu anıyı ben bu aynı bene koyuyorum. Lütfen sorgulamayın ve anı okumaya devam edelim. Otobüs ani fren yapınca bir kadının çantasına tutunup çantasının kayışını koparmıştım. <laughs> Ya düşünsenize, otobüstesiniz ve sakin sakin gidiyorsunuz. Sonra biri gelip çantanızın kayışını koparıyor. Gerçekten çok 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 komik bir anı. Ben bu rezilliği hayırdır bu ne kategorisine koyuyorum. Evet arkadaşlar, sizin rezilliklerinizi sıralamam bu şekildeydi. Bence anı okuma videolarını bu şekilde yapsam daha eğlenceli olur. Lütfen siz de yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hayat bazen rezil olunca güzel. Öptüm. Bay bay. Hayırdır?